Merhaba arkadaşlar. Oyalar Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere hapishane işi örgü tekniğiyle bileklik yapımını göstereceğim. Bunun için 50 numaralı naylon dantel ipliğini, 21 numaralı tığa, istediğiniz renkte kum boncuğa ihtiyacımız var arkadaşlar. 2 metre kadar kum boncuğu ipliğimize geçirelim. Bu da 19-20 cm boyunda bileklik elde etmemizi sağlıyor. Bileğiniz kalın ise sayısını artırabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sizlere anlatmak için sade bileklik yapacağım. Hapishane işi bilekliklerde boncuklar sayısına göre renkli diziliyor. Böylece desenler elde ediliyor arkadaşlar. Başlayalım inşallah. 7 tane zincir çekelim. Birleştirelim arkadaşlar iki ucunu. Şimdi buraya 11 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 tane sık iğneden sonra bir sıra daha sık iğne yapalım, 11 tane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Artık boncuk alacağız arkadaşlar. Boncuğu da şu şekilde alıyoruz. Önce sık iğnenin tepesine batıyoruz. Sonra boncuk alıp ipi üstünden alıp çekiyoruz ve sık iğne yapıyoruz.
Buradaki sık iğnenin tepesine batıyoruz. Boncuk alıyoruz. Sonra ipi alıp ikisini birden çekiyoruz. Bütün sık iğnelerin üstüne batıp bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. 11 tane boncuğumuz olacak. 11 tane boncuk ördük arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu birinci, ikinci ve üçüncü sıralarını örerken birazcık zor oluyor arkadaşlar. Meşakkatli oluyor. Ondan sonraki sıraların örümü kolaylaşıyor. O yüzden buralarda çok dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bu boncuğun hem sağ tarafına hem sol tarafına batanlar oluyor. Ben böyle alt tarafına batıyorum arkadaşlar boncuğun. Daha düzgün oluyor örgüler. Bakın battıktan sonra boncuğu aldım. Bir tane daha size püf noktası söyleyeyim. Bu boncuğu getirdikten sonra şu ipi hemen tığın ucuyla çekmeye kalkmayın, o zaman pırtıyor. Bu tığımızı ileri itebildiğimiz kadar itelim. Buradaki hem ilmek genişliyor, sonra çekelim. O zaman daha rahat örülüyor. Bakın arkadaşlar, şu boncuğun altına batıyorum. Boncuğumu alıyorum. Burayı itebildiğim kadar ittikten sonra ip alıp çekiyorum. Sonra da ikisini birden çekiyorum. Boncuklar hep bu tarafta kalmalı. İç tarafa geçmesine izin vermeyin.
İkinci sırayı da bitirdik arkadaşlar. 11 tane oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Şimdi üçüncü sıraya geçiyoruz. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Alttaki boşluğa batıyoruz. Boncuk alıyoruz. Burayı tığımızı ittirebildiğimiz kadar ittirdikten sonra ipimizi hemen alıp çekiyoruz. Sonra sık iğne yapıyoruz. Hemen yanındakinin içine batıp boncuk alıyoruz. Bakın bu şekilde birkaç sıra daha ördükten sonra rahatlıyoruz. Zor tutulduğu için örmesi de zorlaşıyor. Bakın arkadaşlar, birazcık örünce biraz daha rahat alabiliyorum. Boncuğun altındaki boşluğa batıyorum. Bir tane boncuk alıp ipi alıp çekiyorum ve sık iğne yapıyorum. Artık buradan tutabildiğim için rahat örülüyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Daha rahat alabiliyorum. Tığımı da ileri doğru ittikten sonra ipliğimi çekiyorum ve ikisini beraber çekiyorum. Hemen yanındakinin içine batıp boncuk alıyorum ve ikisini beraber çekiyorum. Bu şekilde kıvrıla kıvrıla bütün boncukların dibine batıp örüyoruz arkadaşlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor çünkü çok sık olduğu için bazen boncuk atlanıyor. 10 tane oluyor, 9 tane oluyor ördüğümüz boncuklar. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sayalım. 11 tane olması gerekiyor. Bakın şu boncuğun hemen altındaki boncuğu saymadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. En son boncuğumuz 11. Böyle sayalım arada arkadaşlar. Eğer 10'a ya da 9'a düştüysek sökeceğiz. Tekrar öreceğiz.
20 santim boyunda bilekliğimizi ördüm arkadaşlar. Sonra başlangıç yerimizdeki ipliğimizi yaktım. Bu bitirdiğimiz taraftaki yerdeki ipliği biraz uzun bıraktım ve iğne geçirdim. Şimdi böylece alıp iğnemizi içinden geçirip diğerinin de içinden geçirip birer sırasına boncuğumuzu bu şekilde dikeceğiz. Yani karşılıklı iki ucunu birleştirmiş olacağız arkadaşlar. Bu şekilde diktikten sonra ipliğimizi kesip yakıyoruz, sabitliyoruz. Arkadaşlar şimdi bilekliğimizin bu dikim yeri belli olmasın diye buraya hasır örgü öreceğiz ve bu dikişi gizleyeceğiz. Dikiş yerini kapatmak için öreceğimiz boncukları buraya hazırladım arkadaşlar. Siz isterseniz sadece kendi renginden de yapabilirsiniz. Ben kenarını beyazla yapmak istedim. Bir tane beyaz boncuğumuzu alıyoruz. Aldığımız beyaz boncuğumuzu böyle ters yönünden tekrar içinden geçiyoruz. Burada sabitlenmesi için. Bakın burada kaldı, düğüm gibi oldu. Şimdi bir tane daha beyaz boncuk aldıktan sonra 18 tane mavi boncuk ve 2 tane daha beyaz boncuk aldık arkadaşlar ilk sıramızda. 2 tane beyaz başta, 2 tane beyaz sonda ve ortada da 18 tane mavi boncuğumuz var. Şimdi bir tane beyaz boncuk alacağız. Birincisine değil şu ikincisinin içinden geçireceğiz. Burayı gayet sıkı tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Boncukların arası açılmasın diye. Bir tane mavi boncuk alıyoruz. İlk mavi boncuk değil, ikincisinin içinden geçiriyoruz. Bir tane daha mavi boncuk alıp hemen yanındakine değil, onun yanındakine batırıp Çekiyoruz. Bir tane daha mavi boncuk. Yine hemen yanına değil onun yanına, yani birer tane boncuk atlayarak bir boncuk alıp bu şekilde geçiriyoruz. Bir tane beyaz alıyoruz kenarına. Şimdi o ilk battığımız boncuğun içinden geçiriyoruz. Bir tane daha beyaz boncuk alıp bu ördüğümüz yeri çeviriyoruz ve buradaki tepedeki boncuğun içinden geçiriyoruz. Artık işimiz kolaylaştı. Şimdi mavi boncuk alıp bu tepede duranın içinden geçiriyoruz. Geçiriyoruz. Bir tane daha mavi boncuk alıp bakın buradaki tepede bulunan boncuğun içinden geçiriyoruz. Mavi boncuk alıp hemen buradaki tepede duran boncuğun içinden geçiriyoruz. Bu şekilde örüyoruz arkadaşlar. Böyle de sıkılayalım. Şimdi kenara geldiğim için beyaz boncuk alıyorum. Tepedeki beyazın içinden geçiriyorum. Bu sırada bitti arkadaşlar. Şimdi dönüyorum. Tekrar beyaz boncuk alıyorum. Ve birincisine değil ikincisinin içinden geçiriyorum. Mavi boncuk alıp birincisinin değil ikincisinin içinden geçiriyorum. Bu şekilde bilekliğimizin genişliğine göre örüp devam edeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin de ipliğiniz benim gibi örerken bittiyse şöyle kenarında bulunan şuralardan bir iki sıra geçirdikten sonra tekrar aynı yere batıp keselim ve orayı yakalım. Sonra iğnemize tekrar iplik takalım. Burası yaktığımız yer arkadaşlar. Şimdi şuradaki boncuktan iğnemizi geçirelim. Bir tane de üstündeki boncuktan geçirelim. Buradaki ipliğimizi de kesip yakalım. Örgümüze devam edelim. Bu şekilde bilekliğimizin genişliğine göre örelim. Bilekliğimizin genişliğine göre ördükten sonra bura başlangıç yerimiz arkadaşlar. Burada bitiş yerimiz olmalı. Değilse burası kilit gibi birbirine denk gelmez. Dikiş olan yerin üzerine sardıktan sonra burada beyazdan geçiriyoruz. Sonra hemen öbür tarafta da beyazdan geçiriyoruz.
Bu yüksekte bulunan boncukların içinden bir o taraftan bir bu taraftan geçirerek dikiyoruz arkadaşlar. Bakın bir bu taraftan bir de bu taraftan. Bu şekilde dikeceğiz. Sıkıca. Şimdi bu taraftaki boncukların arasındaki ipe batıp bu kenarını sabitliyoruz arkadaşlar. Biraz önceki ipimizi bitirdiğimiz, yaktığımız gibi. Şu anda bilekliğimiz bitmiş durumda arkadaşlar. Güle güle iyi günlerde kullanın inşallah. Herkese kolay gelsin.